Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi Hz. Musa'nın Tur Dağı'ndan gelişini işleyeceğiz. Başka bir deyişle put edinmeleri kısmını işleyeceğiz. Tur'a gitmesi kısmındaki ayetleri zincirleme bağlayalım. İlk ayette mikat vakti belirleniyor ve Hz. Musa Hz. Harun'u arkasından bıraktı. Yani benim yerime geç dedi, tembihledi ve gitti. İkinci ayette konuşma hadisesi, rüyet talebi, dağın dekken yani parça parça olması, sonraki ayetlerde Allahu Teala'nın konuşması gelir. Şöyle ki önce vaktil mev'ud, sonra konuşma ve rüyet talebi, sonraki ayet seçildin ve sana verdiğimi tut şükret, sonraki ayet levhalar gelir. Levhalarda gerekli olanlar yazıldı ve kavmine söyle bunları edinsinler, yani en güzel şekilde uygulasınlar. Sonra der ki bu ayetlerimden kibirlenip büyüklük taslayanları çevireceğim. Yani ayetlerinden çevirecek Allahu Teala. Sonraki ayet yine kafirler hakkındadır. Amelleri boşa çıkmıştır. Toparlarsak birinci ayet vaktil mev'ud. İkinci ayet konuşma ve rüyet. Üçüncü ayet şükret. Dördüncü ayet levhalar. Beşinci ayet kafirler. Altıncı ayet kafirler. Şimdi bu neydi? Bakınız. Put talep edinmeleri kısmı ayrıdır. Put edinme kısmı ayrıdır. Bunu karıştırmayın. Put edinme kısmı 148. ayetle başlar. 159. ayetle biter. 148. ayete bakalım. Kavmu Musa min ba'dihi min huliyihim. Mimlere bakın. Ayrıca iki tane min gelmiştir. Min ba'dihi min huliyihim. Gördünüz mü? Ayetin başlangıç ve sonuna bakalım. Vettehâze ittehazûhu ve aynı kökten gelen fiil. Elem yerav ayetine bakalım. Elem yerav görmediler mi? Ennehu şüphesiz ki o buzağı, bakınız buradaki hu zamiri buzağıya racihtir. La yukellimu konuşmaz. Kim konuşmaz? O buzağı elbette konuşmaz. Hum onlarla konuşmaz. Ve la yehdi göstermez. Kim göstermez? O buzağı göstermez.
Kime göstermez? Hum, onlara, yani kendilerine, yani buzağayı put edinenlere göstermez. Buzağıya tapanlara göstermez. 149. ayete bakalım. Velemma ile başlar. Fi eydihim, fi harfi cer var. Ennehum kad iki tahkik harfi var. 150'de de velemma var. Nitekim 149'da da velemma var. İki tane velemma ard arda geliyor, bilin. Önce Hz. Musa aleyhisselam kızgın dönüyor. Bir sema olması gerekiyor bu. Şimdi ayette bakalım. Velemma kâle bi'sema. Bi'sema. E'aciltum emre rabbikum. Bakınız birinci dönüşü bu ayeti nasıl ezberleyeceğiz? Geliyor. İkincisi bi'sema, üçüncüsü e'aciltum. Demek ki gelince iki şey söyler. Bi'sema ve e'aciltum. Sonra ne yapıyor? Birincisi levhaları atıyor. Ve abisinin saçından tutup kendine doğru çekiyor. Sonra ne oluyor? Abisi konuşuyor. Birincisi beni zayıf buldu. İkincisi öldürmek. Üçüncüsü fala tuşmit. Dördüncüsü vela tec'alni. Dikkat ederseniz ilk iki konuşması olayla ilgilidir. Son iki konuşması da Hz. Musa'yadır. Fala tuşmit ve la tec'alni. İlk iki konuşmasına bakarsak onlar da aynı cinstedir. Zayıflık ve ölüm. Fala tuşmit ve la tec'alni ayetini kastetmiyorum ha. Son iki konuşması da bakınız. Buraya dikkat. Hazreti Musa geldiği vakit ne yaptı? Bakınız. İki şey söylüyor. Bisema ve a'ciltum. Sonra fiile geçiyor. Şimdi Hazreti Harun'a bakalım. Abisi konuşuyor. Yani Hazreti Harun aleyhisselam konuşuyor. Birincisi beni zayıf buldu. İkincisi öldürmek. Üçüncüsü fela tuşmit. Dördüncüsü vela tecalni. Dikkat ederseniz ilk iki konuşması olayla ilgilidir.
Şimdi olayla ilgili Hz. Musa Aleyhisselam'ın konuşmasına bakın. Hz. Harun Aleyhisselam'ın konuşmasına baktığımız vakit beni zayıf buldu, öldürmek istediler. İlk iki konuşması olayla ilgilidir. 3 ve 4'e bakalım. Son iki konuşması da Hz. Musa'yadır. فَلَا تُشْمِتْ وَلَا تَجْعَلْنِي. İlk iki konuşmasına bakarsak onlar da aynı cinsten, yani zayıflık ve ölüm. Netice Hz. Musa geldikten sonra dört şey yapıyor. Bunlardan iki tanesi konuşmadır. İki tanesi ise eylemdir, fiildir. Konuşmasına bakalım Musa Aleyhisselam'ın. Bi'sema ve e'aciltum. Eylemi ise levhaları atması. Ehaze yecurru. Yani abisini saçından başından tuttu ve kendine doğru çekmeye başladı. Çevirip çekip çevirmeye başladı. Sonra Hazreti Harun'a Aleyhisselam'a sıra geliyor. O da dört konuşma yapıyor. İlk ikisi kavim yani kavim hakkındadır. Zayıf buldu, öldürmek. Son iki konuşması ise Hazreti Musa'yadır. Fela tuşmit ve la tec'alni. Şimdi burada kafanızda kalması için böyle kısa yazmışım. Zayıf buldu, öldürmek diye. Çünkü uzatmak istemiyorum yazıları. Meali ve bunlar gibi şeyleri size bırakıyorum. Son iki konuşması ise Hazreti Musa'yadır. Bunu demiştik. Not. Bu ayette 10 şey görüyoruz. Beşi Hazreti Musa'nın, beşi de Hazreti Harun'un. Hazreti Musa'nınkine bakalım. Birincisi gelişi. İkincisi bi'sema. Üçüncüsü e'aciltum. Dördüncüsü ve elkal elvaha. Levhaları attı. Beşincisi ehaze yecurru. Abisinin başından saçında tutup çekmeye başladı. Beşi de Hazreti Harun'undur. Birincisi konuşması Kâlebne umme. Hazreti Musa'ya diyor. Kardeşine diyor. İkincisi zayıflık. Üçüncüsü öldürmek. Dördüncüsü felâ tuşmit. Beşincisi ve lâ tec'alni. Detaylar. Ve elkal elvah ve ahaze. İki fiil vavla başlıyor. Felâ tuşmit ayetine fe ile başlar. Bir tane fe edatı var. Buraya dikkat edilecek husus. Hazreti Harun'un, yani Hazreti Harun aleyhisselam böyle dedikten sonra Hazreti Musa kendisi için ve kardeşi için dua etti. Bu önceki ayete bağdır. Bakınız. Bu önceki ayete bağdır. 150 ile 151'i birbirine bağlayan bağdır. 151'de Hazreti Musa kendisi için ve kardeşi için dua etti. <clears throat> Sonraki iki ayette İlkinde Allahu Teala buzağaya tapanlar hakkında azap var dedi. İkincisinde tövbe edenler hakkında bilgi verdi. Yani tövbe edenleri hakkında bilgi verdi bu meseleden dolayı. Gafurur Rahimim dedi. 152'de ve kezalike başında vav var. Ve kezalike 152. ayette. Ayrıca innellezine vellezine kelimelerine dikkat. 153'te vellezine ile başlar. Min ba'diha iki defa geçer. Put edinmeleri kısmında 3 ayet velemma diye başlar. 154. ayette velemma diye başlar. Şimdi birbirine bağlayalım. Önce sınırlı olarak gelir. İkinci ayette dua eder. Önce sinirli olarak gelir. Bak ya bu otomatik klavye var ya. Önce sinirli olarak gelir. İkinci ayette dua eder. 3 ve 4'te Allahu Teala konuşma yapar. Bu mesele hakkında yani Allahu Teala'nın konuşması var demek istiyorum. <clears throat> Allahu Teala'nın kelamı ezelidir. Bu yani ayetin akışlarını kastederek ben bunları söylüyorum. Yani 3 ve 4'te Allahu Teala'nın konuşmaları var. İşte tam sırası gelen ayette Hz. Musa'nın sinirleri geçince levhaları alır ayeti gelir. Levhaları alır ayeti var ya, işte o ayet gelir. Bu ayet hariç tam 6 ayet geçmiştir. Demek ki bu kısmın ilk 6 ayetini bir küme olarak görebiliriz. 148, 153. 154. Şimdi bakınız. 154. Hz. Musa levhaları alır ve levhalarda ne vardı açıklaması yapılır. 155'te 700 kişi seçilir ve belirlenen 700 mü? 70 diye hatırlıyorum. 700 ben yanlışlıkla yazmışım. Daha doğrusu bir sıfıra basmışım, görmemişim, tekrar sıfıra. 155'te 70 kişi seçilir ve belirlenen yere gidilir. Ve olanlar olur. Bunun üzerine Hz. Musa bir konuşma yapar ve dua eder. Duası diğer ayette de devam eder. Yani 156'da devam eder. 156. ayette Hz. Musa'nın duasının devamı ve buna Allah-u Teala'nın verdiği cevap var. 156. ayette. 157. ayette ise bir önceki ayetin devamıdır. Ayrıca bu ayette Hz. Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem'den bahseder.
158'de Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin peygamberliği hakkındadır. Allahu Ekber. 159. ayette burada bir mukayese var. Şöyle ki önce onların menfi hareketleri anlatıldı. 159'da ise iyi olanlardan bahsedildi. 159'da ise <clears throat> 159. ayette ise iyi olanlardan bahsedildi. <clears throat> Boğazımda şiddetli bir yanma oluştu. <clears throat> Not, kodlama. İlk ayet put edinmeleri. İkinci ayette pişman oldular. Üçüncü ayette Hz. Musa kızgın dönüyor. Dördüncü ayette yani onların arasına kızgın dönüyor. Dördüncü ayette dua ediyor. Beşinci ve altıncı ayette Allah'tan bir konuşma, Allah-u Teala Celle Celaluhu'dan bir konuşma var. Beşincide <clears throat> buzağa tapanlar hakkındaki azap, altıncıda bunlardan tövbe edenlere rahmet, yedinci ayette Hz. Musa'nın kızgınlığının geçmesi ve levhaları alması, sekizinci ayette 70 kişinin seçilmesi ve dua, <clears throat> dokuzuncu ayette Hz. Musa'nın devamının hala duasının hala sürüyor olması, 9. ayette konuşmayın, konuşmayın. Hz. Musa'nın konuşmasının devamının hala sürüyor. Devamını ya duasının mı? 9. ayet. Bakınız.
Anne bak seni.
He. 11'de Peygamber Efendimizin nübüvveti. <clears throat> Bakınız. Nübüvvet burada geliyor. Ha, yok. Kul ya eyyuhen nasu inni rasulullahi ileykum cemi'a. Bakınız nübüvvet 158'de geliyor.
Burada.
Bakınız burada Hz. Musa'nın konuşması devam ediyor. Burada geliyor, tamam. Burada geldikten sonra burada da hala devam ediyor. Burada duasının devamı var. وَاكْتُبْ لَنَا فِي هَذِهِ الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ اِنَّا هُدْنَا اِلَيْكَ قَالَ عَذَابِي. Devam ediyor buraya kadar. Sonra Allah-u Teala'nın konuşması. قَالَ عَذَابِ أُصِيبُ بِهِ مَنْ أَشَاءُ وَرَحْمَتِ وَسِعَتْ كُلَّ şeyin. <clears throat>